Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün Engin'le birlikte Fall Guys oynuyoruz.
Oğlum biliyorum işte. Neyse.
Fakirler arar be.
Oğlum gelsene.
He he boy.
Ya ne alakası var oğlum?
Hah bak geldi.
Fakir olmayan adam arar zaten. Fakir benim.
He he boy.
<laughs> Fakir benim, fakir olmayan adam arar.
Hey.
Ha?
Evci Zümrüt.
Ha.
Adam geldi geri çıktı I Q.
Hello. Eve taksim taksim. Oğlum sen maça mı girdin? Çık maçtan çık maçtan çık, ben giremedim.
Evet. Çıktım.
Like at. Tamam.
Yorum yap.
Hepsinin bir yana konuşacağım ben.
İlk hediyem mi? Dur lan, yeniden mi girdin?
<laughs> Evet.
İli yazdım. İlk. Çık yeniden <laughs> çık.
Çıktım.
Şimdi aklımdan geçti. Akşam saatlerinde.
Tamam. Hazır vermekten çık hemen. Verdim hazır. Tamam. Hazır ver.
Ya benim, benim inanım bugün aklımdan geçti. Başka bir arkadaş aradı. Ondan bile güzel konuştum.
Tamam, mükemmel.
Ondan sonra
Girdik.
Allah'a şükür.
gönüller ya.
Oğlum yine iki like oldu. Oğlum cidden sen mi atıyorsun lan like'ları?
Hayır.
Yalan söyleme burada.
Telefonum yanımda değil.
Yalan söyleme burada.
E-
Tamam. Sesi kuracağım. Şarjım sana feda olsun diyorum. Zaten yetmiş yedi şarjım var. Al burada açık olsun. Açık fakat sesi yok. Arada bir bir şeyler yazarım belki. Mesela şimdi ne yazayım biliyor musun?
Evet, Engin K G ili yazmış. Engin K G ilk yazmış. Engin K G iz yazmış. Engin K G bog yazmış.
<laughs> Oğlum. <laughs> Aa girdik.
Ark- Arkadaşlar girin hak.
Easy map easy. elli sekiz kişi de kalmıştı ya. Yengeç oluyor normal biraz. İki kişi olduğumuzda şov yapacağım. <laughs> Ne yaptığımı hiç kimse bilemez. Aa yanımdasın.
Hı?
Ne yapıyorsun lan? Yayıncı. Aa yayıncı abi unlu olsun lan. <laughs>
Adam, adam bizi tanıdı.
Abi her türlü tanırım. Ninja babaanne. Ne?
Bunun lakabını ben koymuştum. Ninja babaanne.
Ninja babaanne. Ninja babaanne.
Ninja İbni amına.
Arkadaşlar. Peki
Arkadaşlar ama.
Kafam geldi. Arkadaşlar bakın iki kişi olalım. Twerk açık.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ne alaka lan?
Ben, ben, ben ben
Lan facecam daha yok. Biz daha ilerleyemedik.
Facecam elli abonede olacak kanka. Bir de ha, şey canlı yayınlarda olmuyor.
elli abone elli bir abone yapalım.
Korktum,
Canlı yayınlarda bilgisayarlarda oluyor. Yani şeyde de olabiliyor da ama yani oluyor diye bilmiyorum ben PlayStation'da facecam.
ben de
Olmuyor diye biliyorum.
Olmuyor zaten.
Olabiliyor galiba.
Lan top! Çık üstümden.
Takım götürüyorlar.
Lan kırk üç kişi alıyorlar.
Tamam ben geçtim.
yirmi kişi değil. An kafa.
Ha kafa.
Tamam ben de geçtim.
Ben de geçtim.
Özellikle istediğin bir şey var mı? Tavuk, kuzu, dana,
Ben de geçtim. Bu da geçti. O da geçti. Şu da geçti. Canlı yayında boş yapıyorum.
Ben kendim söyledim zaten ha. Kuzu, dana, kuzu. Benimkine ya. Tamam sakın sakın öyle ben bir bir şey yapma.
Aa yayıncı. Aa.
Sana bir
Abi ismim yok abi.
Abi.
<laughs>
Abi, abi, please.
İsmini okuyayım mı? Bir dakika dur. İs ismini okuyacağım bir dakika.
Please abi.
Engin bir dakika ismini okuyacağım.
Abi. Az önce söyledim.
İşte okuyacağım. Bir kişiyle birlikte okuyacağım.
Peçete mi lazım?
Please abi. Please abi. Ne yapıyorsun? Aa, ay yayıncı abi, yayıncı abi. Abi. Dur abi. Geçme lan önüme. Abi ne olur abi. Abi. Abi.
Lan dur.
Abi. Abi geriye geçsene oğlum.
<laughs> Kışkırtma mı çekiyor lan buna?
Arkadaşlar oy kafa. Yayın mı var? Çekik yok.
Ay hoştu lan.
Please abi. Oğlum var ya bir şey söyleyeyim mi lan?
Söyle.
Ben kanal açayım. Kanalın ismini ne yapacağım biliyor musun?
Ne? Please happy.
Tabii ilk olarak. Ne yapacağım?
Arabam yok, oraya arabası yok herhalde.
Ne yapacaksın?
İlk gelen moderatör falan diyorum. Şaka. Aa kafam.
Geçtim.
Her gün canlı yayın yapacağım. Ya of geçemiyorum.
Ben zaten öyle yapacağım artık.
Ya geçemedim.
Yemin et.
Evet yemin ederim.
Engin ismini okuyorum.
Yapacağım şey
Engin K G. Engin K G. Engin K G.
Engin ismini okudum. <laughs> Harbiden de geçemedin mi?
Uğraşacağım bir şey yok.
Cidden geçemedim.
Tamam dua et birinci olayım. Takımın üçe gelmez sevin.
Allah'ım inşallah birinci olamazsın. Amin. Şaka yaptım lan.
Tek. Abi ne olur abi. O sen ben yazmışsın.
<laughs> Oğlum deliyim ben. Aa buyruk kapmaca.
Aa kuyruğum var.
Kapmaca oyununu oynuyoruz arkadaşlar.
Götümde kuyruk var. Bir kişi geldi taşı atlayacağım.
Bir tane kuyruk halinde şu anda masum gözüke geldim. Bir bak.
Telif yedirteceğim sana.
Telif yememe challenge.
Ne yapıyor?
İyi fake attım ha.
Ben de kendi yazdıklarımı okuyayım mı?
Olur.
İli, ilk, easy, bok arkadaşlar yerin I Q. Aa yayıncı abi ismimi oku abi. Please abi. Abi ne olur.
Kanka sesin geç geliyor.
Evet istemiyorum.
Yankı var. Lan eleniyorum lan.
Lan kuyruk götünden aldılar. Oğlum oradan dinozordan göt aldım. <laughs>
Dinozordan göt alacağım kanka aynen.
Yayıncı öldü gençler. Ha.
Yirmi gitmiyorum.
Aa öldün mü lan? Öldün mü?
Evet.
Saçma. Ninja Baba. Ninja Baba anne öldü.
<laughs>
Mükemmel. Allah'ım ünlü oynuyorum. Falan diyormuşum.
Ne oluyor?
Lan oğlum hayır ya hayır ya.
Ne oldu?
Benim hemen coins kasmam lazım. Dinozor gelmiş.
Bir şey dokundu bana orada, toz dokundu.
Ben dinozor yerine bunu aldım. Bu ne? Gazoz kapağı. Hazır ver. Hazır ver. Hazır versene. Tamam. Aa girmiyor.
Verdim ya. İki kişi olduk lan.
Heh, tamam. Girdim sen de. Heh, tamam gir.
Evet iki kişi olduk.
Aşk ben aşk göz göze geldim bir var.
Oğlum iki kişi olduk lan.
Aa vallahi iki kişi olmuşuz. Bir gelmiş. Baba kız biraz ya. Bu ne ya? Mutlu yıllar sana bak. Biri daha gelmiş, telefondan mı giriyorsun lan?
Hayır.
Çünkü yanında telefonun vardı. Aha birinci.
Abi ben YouTuber'ım abi.
Aha birinci gidiyor.
Abi sen YouTuber mısın? Evet kardeşim. Peki var mısın? Yok.
Abi Joker misin? Abi sen Joker misin?
Bir kişiye düştük lan yine.
Ya oğlum bak telefondan girip telefondan çıkıyorsun. Çok
No. Öyle bir şey yapmıyorum.
hayalet giriyor lan, hayalet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yayın açtık ve yayınımıza hala hayalet girdi. Çok tehlikeliydi.
Hayaletler sarmış etrafımı.
Bizi öldürebilir. Çocuk telif yemek istiyorum. Oğlum var ya, ben telif yesem yok, ben asla yemem. Çünkü ben yayın açmayacağım ki, nasıl açayım? Nasıl açayım, nasıl açayım? Aslında var ya, ben de açabilirim lan.
E aç. Aç.
Açayım mı? Nasıl açayım?
Kardeş kanal yaparız.
Aslında açsam. Yok açamam ki.
Niye?
Açmam. Açmam da açamam da.
Niye işte?
Nasıl yapacağız oğlum? Şimdi gideceğim YouTube'uma bu hesabı bağlayacağım.
Çok basit. Evet.
Değil mi?
Sonra otur.
Yok.
Sonra oradan oturum aç diyeceksin. Oturumu açıyor kendi kendine. Telefonuna bir kodlama geliyor.
Ya bu Allah aşkına. Şey bak ya var. Allah Allah ya. Tamam ben geçtim bu arada.
Ben de geçtim oğlum. Ben çoktan geçtim.
Ee, hey, hey lan. Şimdi YouTube'a gireceğim ben, orada kendi hesabıma oturum açacağım.
Evet.
Sonra PlayStation'dan da yayın mı açacağım? Bu kadar mı?
Evet.
Cidden mi?
Evet.
Yayın açsam mı acaba? Kim izleyecek ki? Sen izleyeceksin.
Kanka ben...
Aslında senin izlemen bile ne güzel olur. Sen bir şey yazarsın. Tamam bu e, bu maç bittikten sonra açıyorum lan.
Tamam.
S A Beyler. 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 <laughs> Beyler ne lan? Aa kanka bu harita baklı.
Seyla böyle.
Yemin ederim bu harita baklı. Yemin ederim var ya, çok güzel bak. Hep bunu istiyordum.
Nasıl bir bak.
Seni direkt ilk başa gönderiyor. Ama sonu, sona gelmen lazım kanka. Yoksa ilk başa gidemezsin.
Mükemmel bir bak ya. Ben bunu hep ya var ya yapmak istiyordum. Boostlanalım.
Az lan oraya Az lan oraya.
Tamam. Boostlanmadım, boostlandım. Arkadaşlar.
Abi direkt ortadan çık ya. Hiç uğraşma samanla.
Hayır oğlum, ben ortadan çıkmam. Çıktım.
En kolay ortadan çıkmak. Ya da hızlı.
Doğru valla.
Olsun oğlum, ben zoru sevmem. <laughs> Sevmem yok, sevmem ne olur. Ya kardeşim çık ya.
Keyifli.
Siyah git ya.
Ortadan deneyeceğim lan yine.
Siyah git ya. Ama ortadan gitsen bile ne? Ortadan giden şanslı şanslı.
Nerede?
Yemin ederim şanslı. Aha sona geleceğim. Bak sonda öleceğim kanka. <gasps> Ağzına sıçayım, sona gelmeden öldüm. Ya hayır. Adamlar geçecek.
yirmiye gidiyorum.
Yok lan daha bak.
Ortadan geçen şanslı ya. Yeter.
Ya en sona düştüm.
Hayır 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 baba benim para benim senin sakın canım benim.
Geçtim.
Baba para.
Kanka evet, ben burada bariyerlik yapacağım.
Cidden geçti mi? Tamam. Kanka burada bug var ya. Bug'lı. Bura. Ah tam bura. Hayır ya, biraz daha yana gelmem lazım.
Kamran.
Ben normal geçeceğim kanka ya, yoksa geçemem.
Ferles Rengo Pro'yu izliyoruz.
Ya geçemedim ya.
Geçemedi.
Ben çıkacağım, hemen açayım. Fall Guys'ı kapatmama gerek var mı kanka?
Olabilir. Aa Yusuf geldi. Yusuf ne haber lan?
A S A yazdı. A S kardeşim. <laughs> Hoş geldin kardeşim. Evet.
Ya işte
İyi kanka, oyun oynuyorum.
<laughs> Tamam ben YouTube'a giriyorum. YouTube'a girdim, ne gruptan çıkacak mı?
İnsanlar şunu oluyor, dolar yapıyor, altın yapıyor, mal yapıyor, hayvan yapıyor, keyif yapıyor.
Çıkacak. Çıkacak. Çıkacak mı? Çıkacak, çıkacak. Çıkacak, çıkacak, çıkacak. Çıkacak. Ne yapıyorsun kanka? <laughs> Bilmiyorum.
Kanka, kanka merak etme.
Dedim ya.
üç dakikaya gebereceğim.
Fakirleşme.
üç, üç dakika da değil, bir dakikaya.
Bak.
Bir dakikaya geberecekmiş.
Fakirleşme. Bak.
bir dakika da değil. bir dakika yirmi saniye.
B S'de yirmi dört bin beş yüz kupa almış.
Helal lan.
Ben chat okuyorum, Allah belanı vermesin ya.
<laughs> Çekme moderatör.
Çakma moderatör ne yapıyorum? Ya moderatör ol.
Götümdeki kuyruğu çektiler. Gel buraya.
Benim
Sende kuyruk var mı lan?
Evet.
R iki ya bire basıyorum. İlla bir kişiden kuyruk geliyor.
Mesele, mesele daha büyüme.
Arkadaşlar bakmayın.
Mesela çakal olmak değil. Mesela çakallarla dans edelim.
Abi humus yapacağım. Otopark, otopark humus yapalım.
Aga be. Pis creeper. Aga be.
Yankı. Şaka yaptım lan ben de sanıyorum.
Aa, kuyruğumu çaldı. Kuyruğumu çalan adamdan kuyruğumu geri aldım.
Tamam, oturum açtım mı?
O da benden geri aldı. Gel buraya.
Yok ya al yine mal al. Yine böl paranı da.
Yiğit oyuncu Aga be yazmış.
Tamam. Yok araba a, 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 araba Al abi şey bir
<laughs> Çakma moderatör olarak.
Yirmi gidelim.
sen de faydalanırsın, ben de faydalanırım. Al
Yusuf kanka sende şey var mı? Sende Fall Guys var mı?
O para da senin, o para da senin.
Varsa sende ne gel oynak.
Şimdi gümüş on üç liraya çıkarsan zaten oldu.
Sende Fall Guys varsa ne yap biliyor musun?
Yaşadık dersin.
beş yaz.
on bin liralık gümüş aldın, yirmi bin liralık tavuk yok.
Yok kanka, PlayStation'dan girdiğim için şey.
Ben bunu sandığa çıkaracağım. Çünkü bank yok.
PlayStation'da isim ekleme değil.
Sende Fall Guys varsa beş yaz.
Ha.
P C yok diyor.
Aha yayın G G. Beyler ha tamam gel.
Yusuf kanka şarkı önerin var mı? <laughs> Telif yememe challenge yapıyoruz.
Telif yememiş. Ne alaka? Ben öyle bir şey bilmiyorum ya. Öyle bir şey yok. Telif yememe challenge falan. Lan oğlum yayını durdurmuşum. Allah.
Neyse hayır sen
<laughs>
Aferin oğluma.
bir şey tarta varta bir şeyler dersin sen.
Bravo. Bunu Mükemmel.
Aynen.
Mükemmel.
Tamam da.
Mükemmel.
Bilmiyorum, aklımda şarkı yok. Bilmiyorum, bilmiyorum uğruna bir biliyorum alabilir miyim?
Mükemmel.
Çakma moderatör. Bilmiyorum, bilmiyorum uğruna bir biliyorum alabilir miyiz?
Nerede? Biraz alsam
Lan iki tane çakma moderatör var.
Ben de açtım.
İkincisi kim?
Çay otunu getirdim.
İkincisi Yusuf.
<laughs>
Sen de moderatör oldun artık.
Açtım masanın üstündeki beyaz kutuda.
Önüne gelene geçene artık kimse olmadığı için moderatör yapıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani çakma oluyoruz. Güzel oluyor.
Başıboş saatlerde.
Kör oldum.
Benim yeni aldığım kulaklık nerede? O da kayboldu değil mi?
Ya ben nereden bileyim?
Abi sikim saat.
Ya da başka bir işimiz var mı bizim?
Küfür etme.
Burada başka bir işimiz var mı yavrucuğum?
Bilmiyorum.
Canımın içi oğlum benim.
Şeyi kullan, bilgisayarınkini kullan.
Neyine?
Şu piş- priz var ya. Şimdilik kullan, ben yarın alırım onu.
Telif yememe taktiği buldum. Direkt X X Danger'ın şarkılarını aç. Beyin.
Benim bedava. Benim bedava. Google reklam.
Ama erkek beyni on lira.
Benim bedava. Tamam, girdim hesabıma.
Aferin oğluma.
Moderatör nasıl yapılır? <laughs> Moderatör nasıl yapılır? Saçma.
Beni moderatör yok.
Ee, tamam şimdi YouTube'a girdim. Nasıl yayın yapacağım?
YouTube'dan çık. PlayStation tuşuna basılı tut.
Yok ki öyle şey bir
Ağzında. Ya var.
paylaşımlar falan mı? Ne? Özelleştir falan mı? Bak, PlayStation tuşuna basılı tuttum, tamam mı?
Tamam. Orada en alttakine gel.
Ses cihazlar var. Özelleştir var.
Tamam, en alttakine gir.
Tamam, girdim. Ha, yayın var. Onu açık mı yapayım?
Evet, onu açık yap.
Yaptım. Yayında mıyım?
Aa, şimdi oraya yayın yeri gelecek. O yayın yerine girip oyunu yayınlaya tıkla.
Yayın yeri geldi.
Tamam, şimdi orada oyunu yayınlaya tıkla.
Yayın başlatılamıyor. Bir uygulama başlatımda tekrar deneyin. Ha, bir uygulamaya girmedim ki oğlum, ben nasıl yapayım yayını?
Tam açma, sonra açarsın.
Niye?
Oğlum daha ilk video ya- yayın olur mu lan? Bir tane normal video çek.
Olur lan olur.
Canlı yayın kanalı.
Olur, niye olmaz?
Arkadaşlar biz bir canlı yayın kanalıyız.
Gireceksin, tamam mı? Şey yok yok değil de Yusuf beni duyuyorsan şey yaz.
Tamam.
Sen duyuyorum yaz. Beni yaz. Benim yayınıma kim gelir ki oğlum? Kimse gelmez.
İşte o yüzden daha videon yok. İki video.
Sen kapatsana yayınını.
Hayır.
Benimkisine gir.
Ya oğlum ilk videon lan.
Olur mu?
Bana bir saat sonra bana bir saat sana bir saat yaparız.
Olur mu? Tamam. Seninkisi bir saatte oldu. Hadi kardeşim masayı dördü kapat.
Ne ne lan?
<laughs>
yirmi bir. <laughs> Masa dördü kapat. dokuz bir aç. Yok kanka kardeşim diyecek.
Aa, şaka şaka. Oğlum tamam, kapat yayını. Kapat lan yayını. Kapat lan.
Hayır.
Kapat yayını kapat.
Hayır.
Kapat lan yayını.
Hayır.
O zaman şu an şey yapacağım. Bir saat benim yayın, bir saat senin yayın olduğu için yayını kapatıyorum arkadaşlar. Beni davet etsene. Davet et beni, davet et, davet et beni.
Pis Creeper aka.
Davet et beni.
Kanka sen de yayın açsana. Aynı anda iki video açalım.
Arkadaki herkes
Kardeşin değilim. Arkadaşıyım oğlum. Arkadaşına nasıl kardeşini çevirebilirsin ki?
Kanka ayarlara gir.
Niye?
E, ayarlardan bir şey yapacaksın.
Ne yapacaksın? Yayın mı? Yayınla alakalı mı?
Evet.
Aa, girdim.
Dur ben de gireyim.
Dur. Bekle lan, senin şeye girdim. Davetine. Tam katıldım senin davetine. Tamam. Ne yapmam lazım?
Paylaşım ve yayınlara gel.
Dur. Tamam. Paylaş. Dur lan. Paylaşım ve yayın nerede? Yayını açık mı yapmam lazım?
Evet, paylaşım ve yayınlara gel sen bir.
Paylaşım ve yayın yok ki oğlum. Dur, yayını açık yapayım ilk önce. Özelleştir. Tamam. Nerede var ya? Hiçbir yerde yok ya.
Bak ayarlardan aşağıya gel.
Paylaşım ve yayınlar mı?
Evet.
Girdim.
Orada şey olacak. Ne olacak?
Video klip ayarları, ses ayarları,
Yayını durdur değil. Yorumları.
ses paylaşımı mı?
Buralarda bir tane şey olacak dur. Lan hatırlamıyorum. Yayını durdur değil bir kere. Ses, ha kanka ses paylaşım ayarına gel oradan.
Tamam.
Orada üçünü de açık yap.
Tamam. Üçünü de açık yaptım.
Heh. Yusuf şimdi sesi daha iyi geliyor değil mi?
Geliyor mu sesim daha iyi?
Bilmiyorum da çocuk yayından ayrıldı. Yani yayından ayrıldı şey.
Chat'i okuyorum zaten. Sadece bir tane bir şey yazmışsın. Benim cevabıma...
Benim soruma cevap versene. Daha iyi geliyor mu sesim?
Ne be? Ha.
Söyle. Ona göre.
Tamam.
Geliyor mu daha iyi? Tamam, ben seni hazır versene. Hazır ver. Sen hazır verdiğinde ben de hazır vereceğim.
Chat'i okuyayım dedim.
Verdim.
Verdin mi? Ben de vermedim. Tamam ver.
Girdin mi?
Tamam. Tamam. Lan dur, hazır ver. Hazırda mısın? Çık gene ama.
Ben maça girdim.
Ben de. Bu maça mı girdin?
Evet.
Onu ben maça girdim.
Ben de girdim.
Tamam inşallah aynı maçtayızdır. Ya o chat'i okuyorum lan, chat'i okuyorum.
Ben şu anda elli sekiz kişi var. elli dokuz oldu. Sen de?
Ee, cevap yok mu cevap? Sen de P S dört, ikimizde de PlayStation dört var ve ikimiz de PlayStation dörtten şey yaptığımız için Fall Guys'ın bizde PlayStation Plus var yani. Yani paralı PlayStation Plus. O yüzden her ay iki tane oyun geldiği için bir bugün yani Fall Guys vardı bu ay. O yüzden biz de Fall Guys'ı PlayStation Plus aldığımız için bedava aldık. Alkışlayalım beni. Beni alkışlayalım be. Açıklama yaptım o kadar.
Önce nasıl alkışlıyorum?
Ben başka bir şey yapıyorum. Aynı maçta mıyız?
Evet.
Heh, tamam. Üç. Uy, düştüm.
Şaraplar ve kadınlar nereye gittiğini bilmeyen adamlar.
Ya çıktın mı Yusuf?
Çık çık çık.
Cevap vermiş.
Çıkmıştır oğlum.
Şimdi var ya, yaşını yaz yazsam yazar mısın? Acaba benim sesim direkt kökten mi geliyor? Ay kökten mi geliyor? Bak. Fall Guys.
Aynen, izleyici bire düştü.
Kanka. Yayın yapıyor şu an ama hiç kimse izlemiyor.
Yo, izliyorsan.
Evet. Buradan. Evet, ben izliyorum sence. Benim abimin kaç abonesi var sen biliyor musun?
Kaç?
Bilmiyorum. <laughs> Daha ben bilmiyorum. Oğlum yenileceğim lan. Yenildim oğlum, yine yenildim ya. Bekle o sırada abimin şeyini yapayım. Yine yenildim bu arada. İzleyemiyorum. iki yüz dokuz, iki yüz otuz dokuz tane videosu var ve bir tane videosu bin yani bin üç yüz görüntülenme almış. Diğeri üç bin yedi yüz görüntülenme almış. Diğeri iki bin sekiz yüz bin. Oha, bin görüntülenme almış. beş bin ne? Oha. Bekle şunu.
Rollout kanka, ben de yenildim.
Ha cidden mi? Dur, yenileceksin. Sesine sağlık abi, çok güzel olmuş. Son feci bisiklet yaştan önce. Öbürleri <laughs> ne diyorum? Ee, abi kullanmış çok güzel bağımlılık yaptı ya.
Rollout'un bug'ını buldum.
Bakayım, seni izleyemiyorum ki. Neredesin? Yüzü online. Oğlum sen yoksun. Ha tamam, buldum. Okey. Yüzü online. Oğlum easy rollout ya.
Düşeceksin nereye? Ne yapıyorsun?
Aa dur lan, ben senin yayından çıkmışım. Hadi şu yayını kapat da ben yayın açalım ya.
Oğlum sen...
Kimse gelmeyecek mi?
Yarım saat olunca kapatacağım zaten.
Ya çıkmış.
İki dakika, iki dakika sonra şey yaparız.
Ne? İki dakika mı?
Hı hı. Lan çık.
İki.
Tutacağım bu adamı. Lan git.
Düşsene yüz kişi yayınımı izliyor.
Babayı. Direkt reklam yaparım.
Pardon da şey izliyor. <laughs> Elendi mi? Elenmedin. Bu arada benim yayında Fortnite oynayacağız çünkü Fortnite yarışmaları, yani Fortnite'ın şeyi çok fazla ünlü olduğu için. <laughs>
Benimkisi de çıkmayacağı için. Var ya bu arada cidden Fortnite şeyleri fazla şey oluyor. Fall Guys olmuyor mesela.
Kanka yarın full aktif misin?
Full aktifsin lan.
on iki saat sana on iki saat bana.
Ulan var ya, Twitch'ten canlı yayın açacağım.
Tam sıfır kişi var ya.
Yok lan, Twitch'te daha hızlı çıkıyor.
Olsun oğlum boş. Twitch mi hiç.
Altın bu kurta.